Mehir Vakfı bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş Konya merkezli bir vakıf. E, hedefi e, nişanlı olup da evlenemeyen gençleri evlendirmek ya da evlenmeye ihtiyaç olan nişanlı gençleri evlendirmek. E, bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana bu hizmeti devam ettiriyor. E, şükürler olsun şu ana kadar e, biz e, Mehir Vakfı olarak e, otuz binin üzerinde kardeşimizi evlendirdik. Yani on beş bin civarında çifti evlendirdik. Bir eve yüz on kalem eşyasını veriyoruz. Yani ya toplu düğünlerini yapıyoruz ya eşyasını veriyoruz. Şu ana kadar bu evlendirdiğimiz kardeşlerimiz içerisinde iki tane boşanma vakası var. Aşağı yukarı altmış civarında şehirde düğün yaptık. Yurt dışında düğünlerimiz oldu. En son Gazze'de, Filistin'de bir düğün yapmak yapma projemiz vardı. Orada beş yüz Filistinli kardeşimizin evliliğini gerçekleştirmek üzere bütün hazırlığımızı yaptık. Ve e, uluslararası bir e, proje olduğu için de tabii e, Filistin'in özel bir durumu olduğu için oralara e, izin almakta problem yaşanıyor. Aşağı yukarı bir üç yıl uğraştık ama maalesef gidemedik. Ama yılmadık. Biz şunu yaptık. E, Türkiye'deki üniversitelerde okuyan nişanlı Filistinli kardeşlerimiz var.
Hı hı.
E, Bunlardan ellisini e, Üsküdar Belediyesi ile, yüzünü de Sultanbeyli Belediyesi ile ortak bir projeyle evlendirdik. Hatta El Cezire Televizyonu naklen yayınladı.
Harika.
E, Böyle bir çalışmamız var. E, Bu çalışmalar devam ediyor. E, Sadece tabii Filistin'de değil, başka mesela Sancak'ta, Kosova'da, başka yerde de düğünlerimiz oldu. Şu ana kadar e, bizim için e, en değerli olanı evlendirdiğimiz kardeşlerimizin çocukları büyüdü, delikanlı oldu. Onları da evlenmeye, evlendirmeye başlamıştık pandemiden önce. E, bu hizmet güzel bir şekilde devam ediyor. Başkanımız e, Mustafa Özdemir, e, onun tabii büyük gayretleri var. Ayrıca bizim bilimsel çalışmalarımız da var. E, ben e, benim alanım İslam hukuku. İslam Hukuku Araştırmaları Dergisi'ni biz çıkarıyoruz. Benim hayalim de bu. Sayın Başkanımız da sağ olsun e, bu konuda bize e, destek oldu. Şu anda kırkıncı sayısına geldik.
Oo.
E, ve e, bizzat basılı bir şekilde onu e, bütün e, fakültelere ve yurt dışındaki ilgili yerlere gönderiyoruz. Çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Ben e, bu vakfımızın bu faaliyetlerine katkıda bulunan e, başta Mütevelli Heyet Başkanımız Mustafa Özdemir olmak üzere mütevelli heyetimize ve e, sağduyulu halkımıza çok teşekkür ediyorum. Burada tabii bir önemli bir şey var. E, bizim de verdiğimiz bir güven var insanlara. Şu ana kadar herhangi bir olumsuzluğumuz olmadı. E, çok sistemli bir çalışmamız var. E, barkod sistemimiz var. Yani e, vakfa gelen eşya ile çıkan eşya bellidir. Yani hmm. otomatik olarak sayısal anlamda her şey yerli yerinde kontrol altında. O sebeple orada çalışanların da bu konuda iyi bir disiplini var. E, o sebeple de e, vakfımız e, bu faaliyetlerine devam ediyor. Ama bizim hani herhangi bir şubemiz yok. E, ama biz Konya'dan her yere yetişiyoruz.
Maşallah yurt dışına bile yetişiyorsun.